86 milyonluk ülkenin 50 milyona yakını açlık ve yoksulluk sınırının altında yaşıyor. Ve bu açlık ve yoksullukla en fazla mücadele etmek zorunda kalan, tırnak içinde hanede yemek pişirmek zorunda bırakılmış olan biz kadınlarız. Bugün Türkiye'de kayıtlı çalışan kadın işçilerin %58'i asgari ücretten daha düşük bir ücretle çalışıyor. Kadının emeği ve kadının yoksulluğuna karşı taleplerimiz hususunda birkaç şey söylemek istiyorum. Türk, Kürt, Arap, Laz, Çerkez ayrımı olmaksızın kadınların ortak bir şekilde emekleri, özgürlükleri için bir ortak mücadeleyi inşa etmektir. Ve taleplerimiz kesinlikle eşit işe eşit ücret olmalıdır. Güvenceli ve sigortalı çalışma koşullarıyla çalışmalıyız. Kadın işçilerin sendikal hakları ve sendikal örgütlenmelerinin önü sonuna kadar açılmalıdır. Cinsiyetçi yaklaşımlar, mobbing, taciz ve iş yerlerinde ayrımcılık son bulmalıdır. Kamusal kreş hakkı, ücretsiz bakım hizmeti ve kadını eve hapseden bütün politikaların ortadan kalkması için somut adımların atılması şarttır. Ve bizler toplumsal cinsiyet eşitliği politikalarının acilen hayata geçirilmesi için hem parlamentoda bunun mücadelesini vermeye devam edeceğiz, hem de alanlarda, meydanlarda, sendikal mücadelede, emek mücadelesinde her yerde biz bunun mücadelesini hep birlikte sonuna kadar vereceğiz, vermeye devam edeceğiz. Her alanda üreten bizsek, yöneten biz olmalıyız, kadınlar olmalı, gençler olmalı. Böyle bir sistemi de hep beraber kuracağımızın sözünü burada sizlerin huzurunda bir kez daha veriyorum. Bizler şimdi bütün bunları konuşurken yaşadığımız tarihsel sorunları, eşitsizliklerimizi, toplumsal cinsiyet rollerinde bizlere biçilen roller ve buna karşı itirazlarımızı ve mücadelemizi konuşurken aynı zamanda Türkiye'nin barışını konuşuyoruz. Sadece Türkiye'nin değil, bölgenin barışını konuşuyoruz. Barış bize altın tepsiyle sunulmayacak. Örgütlenerek biz barışı ve demokrasiyi bu topraklarda tesis edeceğiz. Ve bunun en önemli öznesi kadınlar.